Ya diyor oğlum bizi meşhur et diyor. <laughs> Ya diyor meşhur edeceğim seni diyor.
O zaten kaçarın yok. Az daha şey olsun hemen çamurluk altında abi yani böyle var ya olmuyor yani. Hemen niye söküyor? Lastik var mı?
Bakacağız elimizde var mı yok mu? Kodu kaç? Öyle çıkıyor. Nasıl buraya kayıt oluyorsa süper boşuna 5 lira atmayacak. 5 lira atmayacak.
Tabi resmi tarih 1 Nisan. 1 Nisan itibariyle artık kış lastiklerinin sökülüp yaz lastiklerinin takılması gerekiyor. Neden takılması gerekiyor? Artık hava sıcaklıkları da artışa geçti. İşte kar bitti. Gerçi hala yağmurlu, soğuk hava devam ediyor ama artık ihtiyaç kalmadı kış lastiklerine. Neden? Bu yapısıyla alakalı, işte üzerindeki blok yapısıyla alakalı. Yaz lastiklerinin artık yol tutuş şu daha iyi olacak kış lastiğine nazaran. Hem yakıt tasarrufu açısından hem yol tutuşu açısından artık kışlıkları söküp yazlıklara geçmemiz gerekiyor. Onları Sökerken kontrol edilmesi gerekiyordu yaz lastiklerinin hazırlık yapılması gerekiyordu yaz için. Diş yapıları, diş derinlikleri, blok yapıları, lastiklerde herhangi bir deformasyon, herhangi bir hasar var mı? Bunlara bakılması gerekiyor. Tabanlarında herhangi bir bozulma var mı? Onlara bakılması gerekiyor. Varsa değiştirilmesi, yenilenmesi gerekiyor. Tabii mevsime bağlı olarak da firmamızda kampanyalar var. Fiyat konusunda mümkün olduğu kadar uygun tutmaya çalışıyoruz. Bayisi olduğumuz firma da zaten bunu destekliyor. Yapılabilecek en güzel fiyatlar, en güzel fiyat uygulamasını yaptık. Müşterilerimizi bekliyoruz. Biz teşekkür ederiz.